Merhabalar, ben Bircan.
Ben de Zeynep.
Şimdi vazgeçilmezim olan kolay temizlik mendili. Gerçekten kolay temizlik mendili.
Anne.
Bu poşet. Poşet aldım ürünleri verirken.
Poşet mi?
Hı hı. Bak çok güzel.
Vay be, bakabilir miyim? <laughs>
Ya sen orada bak.
Ne yapıyorsun anne?
Sonra bu Cevdet Tuna'nın diş macunu bu. Bu dişteki tartarlar için ve diş lekeleri için kullanılıyormuş. Sarnıcıma. Bu sıcak masaj jeli. Şans broşüründe indirimdeydi. Ağrı kesici özelliği olduğu için aldık. 4 tane de saç açıcı sprey aldım. Bu da şans broşüründe 10 liraydı.
Bunlar benim. Allah, çok ağırmış.
Evet.
4 4.
Evet, 4, 4, 4 tane.
Bak 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Ah, bir tane konsantre büyük boy 1000 miligramlık genel temizlik var.
Ben bana hafif
Yani genel temizlik değil, pardon, çok amaçlı temizlik.
genel temizlik aslında.
Çok amaçlı temizlik. Bu konsantre içinde 400 miligram var. 600 miligramını da siz koyuyorsunuz suyu. Ekleyip çalkalıyorsunuz. Ve size şey oluyor.
Aslında bunlardan benim bir tane vardı. Arkadaşlarımdan da vardı. Safiş'te var mıydı anne?
Var.
Şurada da vardı. Sonra
Bu da
BR'de de vardı.
evet, bu da BB kremin 03 numarası. Sadece medium olan.
Nedir bu?
Evet, medium. Sihirli sünger.
Hayatımda bakabilir miyim?
Hayır. Sihirli sünger. Daha önce anlatmıştım sihirli süngeri.
Sihirli mi? Sünger, sihirli sünger. Sihirli hem de. Arkadaşlar çok sihirli olabilir bence.
Çok sihirli. 3 tane cam bezi aldım. İkili.
3, ikili, ikili, 3 aslında.
İkili, ikili, ikili. Evet, cam bezini seviyorum.
İkili, ikili, 3. <laughs> Cam bezi. Dur. Cam bezi mi dedi?
Sonucuma bu halı, koltuk ve yer silme beziymiş ama ben bunu, bu benim.
Ne doğru.
O diğerleri de benim sayılır da. <laughs> Bu benim mutfakta kullanacağım. Ay, yumuşacıkmış.
Ay.
Ay, mutfakta kullanmaya da kıyabilir miyim ki?
Bakayım. Anne bu zemini benim olabilir mi?
Olabilir.
Zaten nasıl olsa yumuşacık.
Evet, yumuşacıkmış.
Yumuşacığı sana verdim. Hem de yeşili. <gasps> Pembe de var.
Evet, bu da genel temizlik bezi. Bu toz için.
Benim gözüme şu an toz kaçtı vallahi.
kullanılıyor sanırım. Vallahi mi? Bunların özellikleri yani iz bırakmıyor, bir de deterjan gerektirmiyorlar. Sadece suyla kullanıldığı için sadece çok rahat.
Anne ben diyebilir miyim bu zemine? Zeminde diyebilir miyim?
Ayakkabı parlatma mendili. İkinci sayfa var, orada aldım. Bir tane de şey aldım. Güneş losyonu. <laughs> Güneş losyonu aldım. Bu da indirimdeydi şans broşüründe. Farmasinin parfüm testerını da aldım. Bunun içinde 24 adet parfüm ve 2 tane de şase bulunuyor. BB kremin ve B-Fix fondötenin testerları bulunuyor. Dörtlü hali. Bu elimde olması gereken bir şeydi açıkçası. Çünkü bütün parfümlerin kokusunu bilmiyorum. Parfümlerin kokularını öğrenmek için düşündük. Şu Mayıs ayı kataloğu.
Anne bana niye bak?
Şans broşürüm. Bir de çoklu mini sabun. Şimdi bunun içinde 4 ayrı sabunun küçük küçük versiyonları var. Mesela çay ağacının
Küçük küçük.
içinde 5 tane var. Şöyle minik minik. Ama zaten çok uzun süre gittiği için bir
Ay. Ben de buna bakayım.
mantıklı bence. Bir de hepsini deneyebilirsiniz. Mesela şu Aynı Sefa'nın zaten sabunu bende var.
Evet ama her gün denemeyin yani biter.
<laughs> Aynı Sefa'nın sabununu aldım mesela. Size o videoyu çekmedim ama. Şu inci tozluyu çok merak ediyorum şunu.
İnci tostlu yani bunu.
Evet.
Bu aslında minnak minnak, hepsi minnak minnak ama
Bunu çok merak ediyorum. Şu çay ağacı resmen naneli gibi kokuyor ya.
nane mi? Ben de diyorum ki hangisi nane kokuyor?
Evet. Bir de şu vardı. Hiç bilmediğimiz bir şey. Parfüm. 20 liraydı.
Parfüm mü?
Yani şişesi plastikmiş ama.
Bakayım. Gerçekten plastik ama bana hiç öyle gelmiyor.
Evet. Bir tane şey çıkmış.
Daha doğrusu cam gibi.
Ha, 2 taneymiş.
Sert ama yine de.
At kestanesi balzamın
İki tane.
Minik testerları. Bu Cevdet Tuna'nın kitabı da gelmiş. İlk defa almışım.
İlk defa yani.
<laughs> İlk defa çıkarmadım.
Annem ilk defa okuyacak kendine.
<clears throat> Şu parfüme bakabilir miyim? Ay çok tatlı.
<laughs> Ben de koklayacağım.
Çok hafif bir kokusu var.
Anne koklayabilir miyim?
Güzel kokusu var. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve yeni kargomuzda görüşmek.
Görüşürüz. Ben Bircan.
Ben de Zeynep.